Bir ilkokulun penceresinin arkasında okul çağına gelmiş güzel bir kızcağız oturuyordu. Ailesinin maddi durumundan dolayı okula gidemiyordu. Babası vefat etmişti ve kendisinden küçük üç tane kardeşi vardı. Bu kızcağız annesine yardımcı olmak için dışarıda ekmek satıyordu. Bir gün üçüncü sınıf olan öğrencilerine iyi kalpli matematik öğretmeni bir soru sordu ve bilen olursa ona ödül vereceğini söyledi. Fakat sınıftaki hiçbir öğrenci soruya cevap veremedi. Sonra ekmek satan küçük kız pencereden uzanarak sorunun doğru cevabını verdi. Bu duruma şahit olan öğretmen küçük kızın bakımını ve okul masraflarını kendi maaşıyla karşılamaya karar verdi. Okul müdürüne gidip kızı okula alması için ricada bulundu. Müdür bu isteği kabul edince öğretmen kızın annesine giderek durumu anlattı. Artık kız okula gidecekti. Okul çağına gelmeyen kardeşleri annesine yardım edecekti. Seneler geçmişti. Kız ilkokulu bitirmişti. Okulda terbiyesi ve çalışkanlığıyla parmakla gösterilen bir öğrenciydi. Bu şekilde ortaokulu da bitirdi. Sonra bir gün öğretmenle kızın yolları ayrıldı. Öğretmen Arap ülkelerinde vazifesini yapacaktı artık ve o zamanlar kızla görüşebileceği telefonda yoktu. on iki sene hiç görüşmediler. Sonra öğretmen bir gün vatanına geri döndü. Dönüşünden bir gün sonra başkentten çıkıp küçük kızın köyüne gitti. Onu ve ailesini sordu insanlara. Oradakiler kız ve ailesinin yıllar önce köyden ayrılıp başkente gittiklerini ve onlardan uzun süredir hiç haber almadıklarını söylediler. Öğretmen öğrencisini görememenin üzüntüsüyle başkentteki evine geri döndü. Bir gün midesinde ağır bir ağrı hissetti ve oğullarından biriyle birlikte hastaneye gitti. Bekleme salonunda otururlarken güzel bir doktor öylece kala kalmış adama bakıyordu. Oğlu babasına onu tanıyıp tanımadığını sorunca adam daha önce görmediğini söyledi. Genç doktor yaşlanmış olan adama dikkatlice baktıktan sonra adama doğru koştu ve ağlayarak adama sarıldı. Orada bulunanlar kızın ağlamasından çok etkilenmişler ve adamı kızın babası sanmışlardı. Öğretmen kendisine şaşkın bir ifadeyle bakınca doktor, "Ben senin küçükken okula alıp bütün masraflarını karşılayıp okuttuğun küçük öğrencinim. Ben buralara geldiysem önce Allah'ın izni, sonra senin yardımın ve iyi yürekliliğin sayesindedir. Ben pencerenin arkasındaki ekmek satan kızım. Sana Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinin öğütlediği gibi her zaman dua ediyorum" dedi. Kim size bir iyilikle gelirse onu mükafatlandırın. Eğer mükafatlandıracak bir şey bulamazsanız ona dua edin ki sizin onu mükafatlandırdığınız bilinsin.
Ben ne olursa olsun, ne yaparsan yapayım, senin bana yaptığın iyiliği asla unutamam. Öğretmen duyduklarına inanamaz bir halde ağlıyordu. Mutluluktan ağrısını bile unutmuştu. Doktor öğretmeni ve oğlunu evlerine davet etti. Annesi ve kardeşlerine hayatlarını değiştiren öğretmenin geldiğini haber verdi. Aile bunu duyunca çok sevindiler.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.